Operasyon tüm kollardan şiddetli çatışmalarla sürerken, operasyonu dağda bizzat yürüten Osman Paşa'ya acil bir telsiz mesajı gelir.
Acilen Genelkurmay Başkanı size görüşmek istiyor. Hava da kararmıştı.
Harekat merkezine gelir ve Ankara'yı Genelkurmay Başkanı'nı arar. Genelkurmay Başkanı kesin bir talimat verir.
Osman Paşa harekatı durdur. Çünkü İncirlik'ten kalkan Amerikan uçakları senin harekat yaptığın yerin hemen yirmi otuz kırk kilometre altında iki tane Birleşmiş Milletler'e ait Sikorsky helikopterini vurdular ve düşürdüler. Komutanım, helikopterler Amerikan helikopteri, Sikorsky'ler. Bunu Amerikan pilotu bilmiyor mu? Hayır, o helikopterlerin silah yok ki. Onları yere indirmeye mecbur edersin, inerler. Sen harekatı iki üç gün ertele bakayım. Bu, dedim komutanım nasıl? Ya, oldu dedi ya. İki üç gün ertele harekat.
Osman Pamukoğlu verilen emri harfiyen uygular. Genelkurmay Başkanı'yla yaptığı telefon görüşmesinden sonra askerlerini geri çekmez. Ancak iki gün sonra operasyona kaldığı yerden aynen devam eder.
E, iki gece yani artık ikinci gece girerken ben ertesi gün normal e, dördüncü taburun, Zap'ın, bir de Necmi'nin taburu, ikinci taburu çok başka bir yerden, ters bir yerden, o Metinan önünden Balako Köprüsü diye bir yer vardır. Yani o kampı arkadan kuşatan bir yere, oradan hemen gece geçmesini, öbür taburunda sabahleyin saat beş sıfır beşten itibaren bizzat e, şeyin, e, Direniş Tepe diye bir yerleri var bunların kendilerine göre, işte biz burada tutarız, buradan öteye kimse geçemez falan filan diye çok böyle kendilerine göre nam saldığı bir yer var. O tepenin tam üzerine saat beşte e, altı yüz komando havadan atlamaya başladı.
Bayram Acar, tamam. Sunuz. Direniş Tepe'den güneye doğru güneye doğru iniyoruz.
Fakat bunlar ilk şaşkınlıktan, helikopterin oraya asker indirmesinden ne olduklarını anlayamadılar. Zaten e, bir iki kere bahsettim. Savaşta ani karar verme, ani hareket. Karşısındakine şaşkınlığa uğratmak.
Dolayısıyla bir ateş, ani, ani bir ateş olmuyor.
Olmadı. Olmadı. Şaşır, şaşkınlık içerisinde işte onlar e, tepeci denilen grupmuş. E, hakim arazideler. Kamp aşağıda. Vadide. İşte kampa bildiriyorlar. Onlar da emir almayı bekliyorlar falan. O arada ateş etmiyorlar. Bu arada biz iyicene e, inme bölgesini emniyete almış durumdayız. Ondan sonraki helikopterler çok rahat geldiler.